Hepinize selam dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber bir Photoshop videosunda daha karşınızdayım. Şimdi bugün Photoshop'ta ne yapacağız? Bugün arka plan silme ve gerçek bir Photoshop işlemi nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Nasıl böyle aşırı böyle hani böyle farklı yerlerde gördüğünüz böyle garip garip şekillerin ya da böyle çok ilgi çekici olan görsellerin nasıl görüntüye konulduğundan bahsedeceğim. Öncelikle eğer Photoshop'la alakalı olan temel eğitim videomu izlemediyseniz diğer hemen yani şuradan ulaşabilirsiniz o videoya. Oraya tıklayın, izleyin, öyle gelin. Çünkü burada anlattığım şeyleri tamamen anlamayabilirsiniz. O yüzden kanalımda bir video var diyorum ve hemen başlıyorum. Burada şimdi böyle bir ekran geliyordu. Biz direkt bir şablon açtığımız zaman. Şimdi buradan şöyle bir tane adam resmi kullanacağım. Bakın böyle bir adam resmi kullanacağım. Bir de bir tane saray resmi kullanacağım. Şöyle. Bir de aynen bu şekilde. Şimdi burada iki tane katman oluşturdu bakın. Şimdi burada önce şunu öne alalım. Bunu şimdilik yok edelim. Şuradan göz kısmına tıklayarak yok edip şey yapabiliyoruz. Şimdi burada bakın ne yapacağız. Burada bir tane hızlı seçim aracı var. Bunu üstüne iki kez tıklayarak hızlı seçim aracını seçiyoruz. Ardından burada özne seç var. Buna tıklıyorum. Tıkladığım zaman bakın birazcık bilgisayarımız çalıştıktan sonra direktman buradaki bakın erkeğin görüntüsünü aldı. Bunun buradaki gri arka planı yok etmek için Ctrl J yapıyorum. Şu an hiçbir şey olmadı ama bakın burada yeni bir katman oluşturdu. Bu katmanı gizlersek bakın bu şekilde bir görüntü ortaya çıkmış oldu dostlarım. Bakın istediğimiz gibi oynatabiliyoruz. Şimdi bu eskisini silebiliriz. Burada bakın bunu alıp şöyle üste getiriyorum şu saray resmini. Pardon. Heh. Evet bakın bunu açtığım zaman, bakın kapattığım zaman böyle, açtığım zaman böyle. Direkt adam üste geldi ve bu şekilde kontrol edebiliyoruz. Şimdi katmanlardan bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Eğer saray fotoğrafımız bizim adam fotoğrafının üstünde olsaydı dostlarım bakın adam görünmezdi. O yüzden adamı saray fotoğrafının üstüne alıyorum. Yani sarayın üstüne alıyorum aslında. Çok basit. Şimdi burada birazcık perspektif ayarını bilmemiz gerekiyor. Bunun için de görsel bir eğitim almamız gerekiyor. Fakat burada yapacağım işlem gayet basit. Biliyorsunuz kamerayla çektiğimiz zaman adamın yani görüntüsü sarayın boyutunu geçebilir. Ama burada gereksiz bir uzama farkı var. Bunu kapatmak için ne yapıyoruz? Birazcık görüntüyü küçültüyoruz. Yaklaşık Yani şu kadar bir civarda küçültebiliriz. Bakın birazcık da şöyle azıcık büyütelim. Aynen bakın. Şimdi bu görüntü normal kamerayla çekilmiş bir görüntü olabilirdi. Neden? Eğer biz sarayın büyüklüğünü düşünürsek ve adamın büyüklüğünü düşünürsek ve adamı bu kadar yakından çektiyse eğer saraya kıyasla adamın böyle olması çok şeydir. Yani normal bir görüntü diye oluşur. Burada adamın kafası sarayın çatısından birazcık daha kısa da olması lazım. Birazcık olsa yeterli zaten. Bu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi bakın dostlarım, bunu istediğimiz gibi bu adamı biz yönlendirebiliriz, kontrol edebiliriz. Burada şimdi bu arka plan silmeyi size gösterdim bakın. Eğer siz de bir görüntü alacaksınız böyle boydan ya da herhangi bir yere bir görüntü yerleştirecekseniz, mesela bir tablo seçmişsinizdir. Bu tabloyu kopyalamak için burada bakın dörtgen işaretleme aracı vardır. Buna tıklayarak onu seçip tekrardan hızlı seçim aracıyla burada özne seçte Ctrl J yaparak bunları arka planını silebiliriz dostlarım. Bakın bu şekilde adamı sildik, arka planını buraya yerleştirdik. Şimdi birazcık daha Photoshop işleriyle devam edeceğiz. Mesela bu adam bir iş adamı olsun. Burada artık thumbnail yani kapak fotoğrafı yapma kısmına dönüyorum. Birazcık ilgi çekici bir kapak fotoğrafı yapmak istiyorum. Bunun için bakın burada bizim kement aracımız vardı. Çok işimize yarayan. Üstüne ilk kez tıklıyoruz. Kement aracı geliyor. Burada mesela tam şu kısma tam şöyle birleştireyim. Burada üretken dolguya bilgisayar yazıyorum. Enter'a basıyorum. Bakın burada oluşturuluyor diyor. Zaten önceki videodan da size anlatmıştım. Burada birazcık beklememiz lazım. Burada bilgisayar birazcık çalışacak. Bize 3 tane görsel sunacak. Hangisini tercih ediyorsan onu kullanabilirsin diyecek. Şimdi birazcık bekleyelim. Evet bakın dostlarım, burada bize 3 tane seçenek sunacak. Bakın bilgisayar bu şekilde bilgisayarlar oluşturdu bize. Mesela bunu kullanabiliriz. Bunu kullanabiliriz. Ben şimdi baştakini kullanacağım. Şunlar daha şey geldi. Bunu tutup, özür dilerim, yanlışlıkla şey yaptım. Buradan işaretleme aracına, taşıma aracına geliyoruz. Taşıyabiliriz istersek. Ama buranın olduğu için bu şekilde duruyor. Bunu bu şekilde ayarladık. Bakın şu an adam var burada. Yanında da bilgisayar var. Bu ne anlamına geliyor? Sarayda zengin bir iş adamı gibi bir şey. Buradan text kısmına, yazma aracına tıklıyoruz. Üstüne ilk kez tıklayınca yatay yazma aracı diyor. Bunun üstüne tıklıyoruz. Buraya şimdi geliyoruz. Tamam. Şimdi mesela şu kısma geleceğiz. Fakat ondan önce bence benim tercihim şöyle olsun. İşaretleme aracına geliyoruz. Adamı seçip bilgisayarların yanına koyalım. Şimdi yazıyı seçip şuraya koyalım.
Böyle daha hoşuma gitti. Adam hem bilgisayarların yanında durur. Şimdi burada impact kısmında yazımızın stilini belirleyebiliyorduk. Ben şimdilik her zamanki benim sevdiğim bunu bu şekilde yazacağım. Bunu şimdi şöyle silelim. Şimdi burada rengini ayarlayabiliyorduk. Ben burada rengi şöyle yeşille mavi arasında bir renk olarak kullanacağım. Tamam'a tıklıyorum. Burada şimdi yazıyoruz. Mesela saray çalışanı enter nasıl olunur? Sonuna da soru işareti. Yazı çok şey olmadı bu arada. Birazcık da şöyle maviye yakın bir ton belki. Bakalım. Şimdi tüm rengi seçiyoruz. Ardından mavi yapacağız. Evet, şimdi mesela bakın bunu bu şekilde yazdık. Taşıma aracına geliyoruz. Bu taşıma aracına, bu arada tıklayamadım. Taşıma aracına geldikten sonra yazıyı birazcık daha şöyle yukarıya, şuralara bir yerlere çekiyorum. Ondan sonra bakın burada değişik bir olay var. Siz de şey yapabilirsiniz. Şimdi bakın saray çalışanı nasıl olunur diye bir yazı katmanı açtı. Bunun üstüne sağ tıklayarak karıştırma seçenekleri var. Buna tıklıyoruz. Burada şimdi bize bir ekran geldi. Burada şurada kontür var bakın. Bu kontürle ben bakın bu şekilde yazının dışına feather gibi böyle bir efekt verebilirim. Rengi ayarlayalım. Mesela mavi yaptık ya. Rengimiz kırmızı olsun. Şöyle tam kan kırmızısı gibi. Tamam. Şimdi mesela şöyle birazcık büyüttük. Tamama tıklayınca bakın bu şekilde yaptı. Şimdi birazcık mesela fazla oldu. Kontürü azaltmak istiyorum. Yine geliyorum kontür kısmına. Burada boyutu birazcık daha küçültüyorum şöyle. Tamama tıklıyorum. Evet, bakın bu şekilde kontür verdik yani. İşte daha değişik bir şey daha göstereceğim dostlarım. Bakın burada bizim yazımız var ya. Bu yazı katmanının üstüne tıklayarak normal kısmından bakın burada bir sürü efekt var. Bunları seçebiliriz. Mesela erime bu şekilde böyle birazcık böyle titreştiriyor. Koyulaştır, daha koyu yapıyor. Çoğalt. Bakın bu şekilde. Bu mesela direkt ekranın renginde şeffaflaştırıyor. Renk soldurma. Bakın bu şekilde garip şeyler var. Yumuşak ışık var mesela. Buna tıklıyorum. Artık mesela böyle oldu yazı. Bakın Arka planın rengini kapsıyor ama mavi yapıyor. Yani bir nevi o şekilde. Bu şekilde bakın yaptık. Saray çalışanı nasıl olunur diyor. Mesela ben bu kapak fotoğrafını belki ileriki zamanlarda ben bu kapak fotoğrafını Instagram'a koyacağım ve koyduğum zaman bakalım kaç kişi o kısa videoyu izleyecek. Eğer çok büyük bir tıklanma oranı alırsa, yani direkt yani böyle ilgi çekici bir başlık olursa bu kapak fotoğrafı, bunun sonucunu YouTube'da paylaşacağım dostlarım. O zaman beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.